Kıymetli arkadaşlarım, tekrar merhabalar. Muş'tan herkese selamlar. İsmim Celal Öney. Ee, bugün Almanca hikaye kitabı okuma etkinliğine e, bir kitapla devam ediyoruz. Bu kitabımız dedektiflik e, romanı diyelim. Bu dedektiflik romanının içerisinde bulunan beş tane hikaye var. Bu beş hikayeyi size hem okuyup hem dinletip hem de hani Türkçe anlamlandırmasını yap- yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, birinci bölümün ismi Der Tod des Briefmarkensammlers. E, Tod ölüm demek arkadaşlar. Brief mektup, Briefmarken pul demek arkadaşlar. Sammlers toplayıcı. Yani Briefmarkensammlers bir bileşik fi, e, kelime, bileşik bir isim. E, pul koleksiyoncusu arkadaşlar. Briefmarkensammlers. Evet. Bu S eki arkadaşlar. Belki gramer bilgisi olmayan arkadaşlardan da biraz yardımcı olmaya çalışayım. Bu Briefmarkensammler aslında yani bileşik kelimemiz bu ama burada des kelimesi var. Bu des kelimesi bağlacı daha doğrusu diyelim. Ee, yani genitif yapar. Yani nin nun nun eki verir. Bir tamlama verir arkadaşlar. Ee, burada derdir yani brief'in mesela artikeli derdir. Yani artikel bilgisi olması lazım. Ee, ben bunun üzerinde durarsam videomuz uzar. O nedenle nin nun nun ekini verir arkadaşlar. Burada onu kısaca söylemek istiyorum. S de onun tamamlayıcısıdır. O zaman bu başlığımızın tam anlamı ne demektir? Pul koleksiyoncusunun ölümü şeklinde arkadaşlar bunu Türkçe anlamlandırabiliriz. Hemen başlayalım. Şu anda Erzählerin denen anlatıcı var. O anlatıcı mesela şu paragrafı okuyacak. Bu paragrafı okuduktan sonra ben hemen tekrar e, bunu Türkçe'ye çevireceğim. Hemen size dinleteyim.
An einem Sonntagabend fährt Kommissar Wagner gegen zweiundzwanzig Uhr zum Haus von Professor Neumann. Als der Kommissar in das Arbeitszimmer kommt, sieht er den Professor auf dem Boden liegen. Der Professor ist tot. Er wurde mit einem Messer erstochen. Auf dem Schreibtisch liegen einige Briefmarken und ein geöffnetes Briefmarkenalbum. In einer Ecke des Arbeitszimmers stehen der Diener und die Haushälterin des Professors. Kommissar Wagner wendet sich zunächst an den Diener.
Herr Müller.
Evet, burada duralım arkadaşlar. Buradan anlatıcının e, okuduğu Almanca metni hemen çevirelim. An einem Sonntag, e, Sonntagabend, bir pazar akşamı, fährt Kommissar Wagner, yani komiser Wagner hareket etti. Gegen zweiundzwanzig Uhr, yani saat yirmi ikiye doğru, yani saat yirmi iki dolaylarında zum Haus von Professor Neumann, yani Profesör Neumann'ın evine komiser bir pazar akşamı saat yirmi ikiye doğru hareket etti anlamında bir cümle arkadaşlar burası.
Als der Kommissar in das Arbeitszimmer kommt, yani komiser çalışma odasına geldiğinde, yani profesörün çalışma odasına geldiğinde sieht er den Professor auf dem Boden liegen. Profesörü yerde yatarak buldu. Yani yerde yatıyor vaziyette buldu arkadaşlar. Liegen uzanmak anlamında. Bak sieht er, sieht er den Professor, yani profesörü gördü. Auf dem Boden liegen, yani yerde yatar bir vaziyette gördü. Der Professor ist tot. Profesör ölmüştü. Er wurde mit einem Messer erstochen. Yani bir bıçak bıçaklama olayından dolayı, yani bir bıçak batmıştı kendisine, batırılmıştı arkadaşlar. Messer bıçak demek burada. Mit einem Messer erstochen, yani bir bıçağın saplanmasıyla ölmüştü. Auf dem Schreibtisch, bu arada yani auf dem Schreibtisch, yani çalışma masasında liegen einige Briefmarken und ein geöffnetes Briefmarkenalbum. Yani bir tane mesela pul vardı ve ein geöffnetes. Ein geöffnetes yani açılmış bir pul koleksiyon albümü, yani pul e, koleksiyon e, yani pulların içerisinde yer aldığı bir albüm açılmış masanın üzerinde arkadaşlar. Burada masayı da görebilirsek güzel olur. Hemen onu da size göstermeye çalışayım. Bakın burada bu resim var. E, bu resimde görüyorsunuz e, Profesör Neumann yerde yatar bir vaziyette. Burada mesela bakın pulları gösteren bir albüm var. E, aynı şekilde devam ediyoruz. Burada mesela bir takım Personen kelime şey var. Yani olayda geçen insanlar var. Onlardan biraz bahta, yani bahsetmeye çalışayım. Erzählerin anlatıcı Komiser Wagner, Herr Müller, Diener von Professor Neumann, yani Profesör Neumann'ın hizmetçisi, Frau Schmidt, Haushälterin von Professor Neumann, yani Prof-, Profesör Neumann'da çalışan bayan hizmetçi, yani evini idare eden kimse. Herr Schulz, Nachbar von Professor Neumann, yani Profesör Neumann'ın komşusu arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar yerimize gelelim. Burada ben bu kısmını size okuttum ve Türkçe anlamlandırmasını yaptım. Şimdi konuşmaya geçeceğiz. Burada konuşmalar var. Bu konuşmaları hemen büyütüyorum. Rahat bir şekilde görelim arkadaşlar. Ve okuyalım. Şimdi e, komiser konuşacak ve ben onu tekrar durduracağım ve hemen Türkçesini vereceğim.
Sie sind der Diener von Professor Neumann. Erzählen Sie bitte, was Sie gesehen haben.
Ja,
Burada komiser konuşuyor arkadaşlar. Herr Müller, Bay Müller, Sie sind der Diener von Professor Neumann. Siz Profesör Neumann'ın hizmetçisisiniz yani. Ona hizmet eden kişisiniz. Erzählen Sie bitte. Lütfen açıklayınız. Erzählen Sie bitte. Lütfen açıklayınız. Was Sie gesehen haben. Ne gördünüz? Lütfen bize ne gördüğünüzü açıklayınız. Açıklan, evet, açıklayınız diye bir emir cümlesi var burada arkadaşlar. Burada da Müller konuşacak. Ben hemen devam ediyorum.
also das war so. Heute Abend um zwanzig Uhr kam der Professor in mein Zimmer in der ersten Etage.
Er sagte mir, dass er mich nicht mehr brauche und dass ich ins Bett gehen könne. Er sagte, gute Nacht, und lief eilig wieder die Treppe hinunter. Um einundzwanzig Uhr kam Frau Schmidt, die Haushälterin des Professors, zu mir und sagte, sie habe den Professor tot im Arbeitszimmer gefunden.
Ja, das
Evet. Burada arkadaşlar dikkat edelim. Görüyorsunuz biraz hızlı okuyor. Olsun, biz yine yavaş yavaş çevirimizi yaparız. Sıkıntı yok. Burada şu an Müller konuşuyor arkadaşlar. Ja, also das war so. Ee, pek öyle işte olay yani şöyle oldu gibisinden. Also das war so. Yani şöyle oldu. Heute Abend um zwanzig Uhr. Yani bugün saat, yani bu akşam saat, evet, heute Abend bu akşam, yani bugün akşam, bugün akşam saat sekizde kam der Professor in mein Zimmer. Yani profesör benim odama geldi. In der ersten Etage, yani birinci kattaki benim odama geldi. Ersten Etage, et, birinci kat diyelim arkadaşlar. Birinci kattaki odama geldi. Bir de arkadaşlar burayı el, el, elden geçiriyorum. Heute Abend, yani bu akşam um zwanzig Uhr saat sekizde kam der Professor in mein Zimmer in ersten Etage, birinci kattaki benim odama geldi. Er sagte mir, bana dedi ki dass er mich nicht mehr brauche. Yani onun artık bana daha ihtiyacı yok. Und dass ich ins Bett gehen könne. Ve bu nedenle, bu nedenle arkadaşlar und dass ich ins Bett gehen könne. Yani yatağa gidebilirim. Yani uyumaya gidebilirim dedi. Er sagte sonra dedi ki gute Nacht. Bana dedi ki iyi geceler. Und lief eilig wieder die Treppe hinunter. Sonra ee, sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde, yani aceleci bir şekilde tekrar merdivenlerden aşağı indi. Evet. Buradan devam edelim. Um einundzwanzig Uhr kam Frau Schmidt. Yani saat dokuzda, evet saat dokuzda, yani saat yirmi birde Bayan Schmidt geldi. Ki bu Bayan Schmidt arkadaşlar die Haushälterin des Professors. Yani profesörün bayan hizmetçisi arkadaşlar. O geldi. Zu mir, bana geldi. Und sagte, dedi ki sie habe den Professor tot im Arbeitszimmer gefunden. Yani profesörü evet çalışma odasında ölü olarak, tot, ölü olarak bulmuş. Yani ölü olarak bulduğunu söyledi. Değerli arkadaşlar. Burada şimdi bayan konuşacak. Onu dinleyelim. Yani elimden geldiği kadar böyle dinletmeye çalışıyorum arkadaşlar.
stimmt, Herr Kommissar. Mein Name ist Schmidt. Ich bin die Haushälterin des Professors. Ich war von neunzehn bis zwanzig Uhr in der Küche. Danach bin ich in mein Zimmer gegangen. So gegen einundzwanzig Uhr fiel mir ein, dass ich die Gartentür im Arbeitszimmer offen gelassen hatte. Ich ging ins Arbeitszimmer und, naja, da habe ich den toten Professor entdeckt.
Ich lief schnell zu Herrn Müller und wir alarmierten zusammen die Polizei.
Danke
Evet. Burada kaldık. Hemen aşağıya inelim. Buradan çevirelim. Burada Bayan Schmidt konuşuyor. Ja, das stimmt. Evet, doğrudur. Evet, evet doğrudur Herr Kommissar. Yani. Buradan devam edelim arkadaşlar. Schmidt konuşuyor arkadaşlar. Bayan Schmidt konuşuyor. Ja, das stimmt. Evet, doğrudur Herr Kommissar. Doğrudur e, Bay Komiser. Mein Name ist Schmidt. Benim adım Schmidt'tir. Ich bin die Haushälterin des Professors. Ben profesörün bayan hizmetçisiyim. Yani evin evi çekip düzenleyen kişi benim. O gibisinden arkadaşlar. Ich war von neunzehn bis zwanzig. Yani ben on dokuz ile yirmi, yani on dokuzdan yirmiye, yani saat yediden saat sekize in der Küche. Yani neredeydim? Mutfaktaydım. Yani saat dokuzla, özür dilerim, saat yedi ile sekiz arası dokuz e, mutfaktaydım. Danach sonra ich bin, e, bin ich in mein Zimmer gegangen. Sonra odama gittim. Bin ich in mein Zimmer gegangen. Odama gittim. So gegen einundzwanzig Uhr, e, sonra saat yirmi bire doğru fiel mir ein, aklıma geldi. Dass ich die Gartentür im Arbeitszimmer offen gelassen. Yani çalışma odasının çalışma odasının e, bahçeye açılan kapısını açık bırakmışım. Evet, bu benim aklıma geldi. Fiel mir ein, fiel mir ein aklıma geldi arkadaşlar. Ne geldi aklıma? Dass ich die Gartentür im Arbeitszimmer offen gelassen. Hatte. Hatta cümle burada bitiyor. Yani çalışma odasından bahçeye açılan kapıyı açık bırakmış olduğum aklıma geldi anlamında. Ich ging ins Arbeitszimmer. Hemen yani çalışma odasına gittim. Neredeyim arkadaşlar? Şuradayım arkadaşlar. Mouse'la takip edin. Ich ging ins Arbeitszimmer. Çalışma odasına gittim. Und na ya evet işte orada da habe ich den toten Professor entdeckt. Yani profesörün ölü olduğunu fark ettim. Yani ölmüş olduğunu fark ettim. Evet. Ich lief schnell zu Herrn Müller. Hemen diyor Herrn Müller'e koştum. Yani Bay Müller'e koştum. Und wir alarmierten zusammen die Polizei. Ve her ikimiz birlikte polisi bilgilendirdik. Yani harekete geçirdik anlamında arkadaşlar. Şimdi burada polis konuşacak. Bakalım.
schön, Frau Schmidt. Sagen Sie, war der Professor ein großer Briefmarkensammler? Ich sehe nämlich ein Briefmarkenalbum auf dem Tisch.
Burada diyor ki komiser, Dankeschön, çok teşekkür ederim Frau Schmidt, Bayan Schmidt. Sagen Sie, lütfen söyleyiniz. War der Professor ein großer Briefmarkensammler? Yani profesör önemli bir e, pul koleksiyoncusu muydu? Lütfen söyleyiniz. Ich sehe nämlich, ben diyor yani yani ein Briefmarkenalbum auf dem Tisch. Yani ben daha yeni gibisinden yani e, masanın üzerinde bir pul koleksiyon albümü gördüm. Evet, albümü gördüm. Burada Bayan Schmidt şimdi konuşacak. Evet, onu konuşturalım. Bakalım.
Oh ja, er hatte eine große und sehr wertvolle Sammlung.
Briefmarken waren nicht nur sein Hobby. Sie waren sein Leben.
Evet. Burada bayan ne diyor? Diyor ki Schmidt, Bayan Schmidt diyor ki evet, o ya evet. Er hat eine große und sehr wertvolle Sammlung. Onun diyor büyük, yani oldukça yani hacimli ve sehr wertvolle. Sehr wertvolle çok değerli Sammlung yani koleksiyonu vardı arkadaşlar. Pul koleksiyonu vardı. Briefmarken waren nicht nur sein Hobby. Yani pul, pul koleksiyonculuğu yani pullar onun sadece hobisi değildi. Sie waren sein Leben. Onlar onun hayatıydı anlamında arkadaşlar. Evet, böyle ben Briefmarken waren nicht nur sein Hobby. Pullar sadece onun hobisi değildi. Sie waren sein Leben. O onun hayatıydı. Yani onlar onun hayatıydı anlamında bir cümleydi. Böyle anlamlandırdım. Şimdi komiser konuşacak. Hemen konuşturalım.
Das könnte vielleicht der Grund für den Mord sein. Wissen Sie, ob einige Briefmarken fehlen?
Das
Evet. Burada komiser diyor ki das könnte vielleicht der Grund für das könnte vielleicht der Grund yani neden olabilir für den Mord sein. Yani bu cinayetin diyor yani Mord yani bu ölümün nedeni bu olabilir. Yani bu belki olabilir. Wissen Sie, biliyor musunuz ob einige Briefmarken fehlen? Yani yani fark ettiniz mi bir yani bir pulun eksik olup olmadığını diyor fark ettiniz mi? Ob einige Briefen Briefmarken fehlen yani eksik mi? Burada Bayan Schmidt konuşacak şimdi arkadaşlar. Ona bir söz verelim. Bakalım.
kann ich Ihnen nicht sagen. Ich verstehe nichts davon. Und Herr Müller auch nicht.
Evet. Burada bayan diyor ki das kann ich Ihnen nicht sagen. Bunu diyor size söyleyemem. Ich verstehe nichts. Ich verstehe nichts davon. Yani ben diyor bunun hakkında bilmiyorum. Und Herr Müller auch nicht. Ayrıca Herr Bay Müller de bilmiyor. Auch nicht. O da bilmiyor. Burada Bayan Schulz konuşuyor. Schulz denen adam bakın yeni giriyor buraya konuşmaya. Bakalım o ne diyecek.
Vielleicht kann ich Ihnen helfen?
Ben şimdi bu tarafa geçeceğim arkadaşlar. O nedenle durdurdum. Hemen şu tarafa geçiyorum. Şimdi Bay Schulz'un konuşmasından gidelim. Evet.
Guten Tag. Entschuldigen Sie, dass ich einfach so hereinkomme. Mein Name ist Schulz. Ich bin der Nachbar und ein guter Freund von Professor Neumann. Ich sah die Polizei vor dem Haus und die Gartentür stand offen. Ich wollte mal sehen, was passiert ist.
Ja, Herr Schulz.
Evet, burada duralım. Ee, şimdi yani bu adamın yani Schulz'un konuşmasını tam anlayabilmemiz için ne yapmamız lazım? Başına gitmemiz lazım. Hemen başına gidelim. Ondan sonra tekrar aşağıya doğru ineriz. Schulz. Vielleicht kann ich Ihnen helfen. Belki size yardımcı olabilirim. Bakın. Vielleicht kann ich Ihnen helfen.
Burada Schulz komşu geliyor. Nachbar. O geliyor. Bu komşumuzun adı Schulz. Adam polise diyor ki vielleicht kann ich Ihnen helfen. Belki size yardımcı olabilirim. Guten Tag. Guten Tag diyor. Nerede diyor? Onu şurada diyor. Hemen ben başa geliyorum. Hı. Guten Tag. İyi günler. Entschuldigen Sie, affedersiniz. Dass ich, dass ich einfach so hereinkomme. Yani böyle diyor. Yani ansızın gelmem. He, einfach. Yani böyle gelmemden, gelmemden dolayı sizden diyor özür dilerim. Özür dilerim. Evet. Mein Name ist Schulz. Adım Schulz. Ich bin der Nachbar und ein guter Freund von Professor Neumann. Ben e, Profesör Neumann'ın hem komşusuyum, aynı zamanda da iyi bir arkadaşıyım. Evet, burada öyle geçiyor arkadaşlar. Ich sah die Polizei vor dem Haus. Ben diyor evin önünde polisi gördüm. Und die Gartentür stand offen. Ve aynı zamanda diyor bahçe kapısını da açık olarak gördüm. Ich wollte mal sehen, was passiert, passiert ist. Yani ben ne olduğunu görmek istedim. Evet, ich wollte mal sehen. Yani ne, ne olduğuna bir bakmak istedim şeklinde bir konuşma var burada arkadaşlar. Hemen buradan devam ediyoruz. Komiser konuşuyor.
Der Professor ist tot. Ermordet.
Evet.
Der
Burada komiser diyor ki ja Herr Schulz. Evet diyor Bay Schulz. Aber der Professor ist tot. Profesör öldü. Ermordet. Öldürüldü. Daha doğrusu arkadaşlar öldürüldü. Ermordet öldürmek. Burada Schulz ne diyor ona bakalım arkadaşlar.
Professor ist tot? Ermordet! Das ist ja schrecklich. Da kommt der arme Professor die Treppe herunter und läuft seinem Mörder in die Arme. Wirklich schrecklich.
Also,
Evet. Burada Schulz Nachbar yani komşu Schulz diyor ki der Professor ist tot. Yani diyor, profesör öldü mü? Ermordet öldürüldü mü? Evet, burada soruyor arkadaşlar. Das ist ja schrecklich. Bu çok kötü. Da kam der arme Professor die Treppe herunter. Yani diyor ki zavallı profesör diyor yani merdivenlerden aşağıya indi und lief seinem Mörder ve onu öldüren kişiye doğru yani murder onun katiline doğru koştu in die Arme yani katilinin kollarına doğru koştu. Bu çok kötü. Wirklich schrecklich yani bu oldukça kötü. Yani bu adam aslında katil buymuş. Yani hani profesör koşmuş e, merdivenlerden inmiş ve kendisini katilin ellerine bırakmış gibi bir cümle var arkadaşlar burada. Buradan bakalım mesela komiser ne diyor? Onu da çevirelim.
Herr Schulz, Sie sagten, Sie könnten uns helfen. Fehlen denn Briefmarken aus der Sammlung des Professors?
Evet, burada bakalım komiser soruyordu ki also peki öyleyse Herr Schulz, Bay Schulz, Sie sagten söylediğinize göre yani söylediğiniz gibi Sie sagten, Sie könnten uns helfen. Siz bize yardım edebileceğinizi söylediniz. Fehlen denn Briefmarken aus der Sammlung des Professors? Yani burada diyor ki profesörün diyor sahip olduğu bu pul koleksiyonunda diyor eksik olan bir pul var mı? Yani eksik bir pul var mı? Burada Schulz'a bakalım. Schulz ne diyor?
Lassen Sie mich nachsehen.
Tatsächlich. Es fehlen zwei Briefmarken. Die blaue Mauritius und eine Sondermarke Paris achtzehnhundertsiebenundneunzig. Wissen Sie, Herr Kommissar, ich bin nämlich selber Briefmarkensammler. Der Professor und ich, wir haben oft zusammengesessen und über Briefmarken diskutiert. Daher kenne ich auch jede Briefmarke vom Professor. Die beiden Marken, die fehlen, haben bestimmt einen Wert von zusammen hundertfünfzigtausend Mark.
Vielen
O, burada <laughs> uzun bir konuşma var. Onu hemen çevireyim arkadaşlar. Lassen Sie mich nachsehen. İzin verin bakayım, bak, bakayım yani. Böyle diyor Schulz. Hani burada komiser kendisine sordu. Dedi ki bak dedi, eksik bir şey var mı dedi. O da diyor ki lassen Sie mich nachsehen. Lütfen izin verin bakayım, araştırayım gibisinden. Tatsächlich yani e, yani oldukça garip gibisinden yani gerçekten de gerçekten de diyor. Es fehlen zwei Briefmarken yani iki tane pul eksik. Die bunlardan bir tanesi die Blau Mauritius yani Blau Mauritius yani Mavi Mauritius pulu und eine Sondermarke Paris Sondermarke Paris yani yani Paris'in pulu diyelim arkadaşlar. Burada e, achtzehnhundertsiebenundneunzig yani bin sekiz yüz doksan yedi yılına ait. Wissen Sie, biliyor musunuz? Herr Kommissar yani Bay Komiser biliyor musunuz? Ich bin nämlich ben de diyor selber Briefmarken, Briefmarkensammler ben de diyor e, aynı e, yani selber kendi kendime yani kendimce de mesela bir pul koleksiyoncusuyum. Der Professor und ich yani bay yani profesör ve ben wir haben oft zusammengesessen. İkimiz birlikte o çok sık sık oturuyorduk und über Briefmarken diskutiert ve pullar hakkında yani tartışıyorduk. Daher kenne ich auch jede Briefmarke von Professor. Bu nedenle diyor ben diyor profesörün diyor her bir pulunu bilirim. Her bir pulunu burada arkadaşlar jede Briefmarke her bir pulunu bilirim. Die beiden Marken die fehlen yani bu iki tane pul eksik. Haben bestimmt einen Wert von zusammen yani haben bestimmt einen Wert yani gerçekten de yani ikisi birlikte değeri yani bunların değeri maddi değeri e, hundertfünfzig Mark hundertfünfzigtausend Mark. Evet arkadaşlar yüz elli bin hundertfünfzigtausend Mark e, değerinde yani yüz elli bin mark değerinde arkadaşlar bu şekilde. Bakalım komiser ne diyor?
Dank für diese Informationen, Herr Schulz.
Yani burada diyor ki komiser vielen Dank für diese Information. Yani bu bilgi için çok teşekkür ederim. Yani vielen Dank çok teşekkürler. Herr Schulz, Bay Schulz.
Burada Schmidt konuşacak. Ona bakalım.
Also, Herr Kommissar, was werden Sie tun? Glauben Sie, dass Sie den Mörder finden werden?
Burada diyor ki Bayan Schmidt diyor ki peki öyleyse Bay Komiser, was werden Sie tun? Peki ne yapacaksınız? Glauben Sie, dass Sie den Mörder finden werden? Yani katili bulabileceğinizi düşünüyor musunuz? Glauben Sie, düşünüyor musunuz? Burada komisere bakalım. Komiser ne diyor?
Oh ja, ganz sicher. Ich habe ihn nämlich schon gefunden. Er befindet sich in diesem Raum.
Evet. Burada komiser diyor ki o ya elbette. Ganz sicher. Tümüyle, yani tümüyle eminim gibisinden arkadaşlar. Elbette tümüyle eminim. Ich habe ihn nämlich schon gefunden. Ben diyor onu daha yeni buldum. Er befindet sich in diesem Raum. O bu odada bulunuyor. Evet. Befinden bulunmak arkadaşlar. O o kendisi bu odada bulunuyor zaten anlamında diye. Değerli arkadaşlar, e, hikayeyi çevirdim. Elimden geldiği kadar Türkçe anlamlandırdım. Buradan bakalım arkadaşlar. Bir de burada bilmediğimiz kelimeler falan var. O kelimeler hakkında da biraz bilgi vermeye çalışayım. Deutsch, English, Fransızca, İtalyanca. Bize bu ikisi yeter. Ee, değerli arkadaşlar, şöyle bakalım. Hı. Mesela Briefmarkensammler, mesela stamp collector. Yani stamp yani İngilizce'de arkadaşlar pul demek. Stamp collector, pul, pulları toplayan kişi, pul koleksiyoncusu. Erstechen, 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 akusatif Almanca erstechen ne demek? To stab someone to death, yani birine bir, birini öldürmek için bir şey saplamak anlamında. The Diener, servant, hizmetçi demek. Die Treppe hinunterlaufen, merdivenlerden aşağıya doğru gitmek arkadaşlar. Bakın to hurry downstairs, yani aşağıya doğru aceleyle inmek. Einfallen, einfallen. To remember something, yani bir şeyi hatırlamak. Einfallen. Evet. Arkadaşlar entdecken, o da akusatif, bir şeyi bulmak anlamında. Wertvoll, değerli anlamında. Valuable, değerli demek. Der Mord, der Mord arkadaşlar murder, cinayet demek. Die Nachbarn, neighbor demek, yani komşu, Nachbar. Ermorden, birini öldürmek. Evet arkadaşlar, ermorden birini öldürmek. Nachsehen, nachsehen, to check, kontrol etmek. Evet. Nachsehen, kontrol etmek. Der Wert, der Wert de değer demek arkadaşlar. Değer. Sich verraten durch. Sich verraten durch, Akkusativ, to give oneself away. Yani birini uzaklaştırmak gibisinden. Verraten durch. Yani bence birine mesela ihanet etmek gibisinden. Verraten. Bence ihanet anlamında öyle düşünüyorum. Ee, hemen bir bakalım arkadaşlar. Verraten. Ama şeyim yok. İnternetim yok. Evet. Değerli arkadaşlar. Şöyle geçelim. Ee, Bu bölümü burada sonlandırıyorum. Ee, bu kitabın bu bölümünü okuduk. Daha dört bölümümüz daha var. Umarım yararlı olmuştur. Ee, elimden geldiği kadarıyla hem sesi dinletmeye çalıştım, hem okudum, hem de Türkçe'ye çevirdim. Ee, benim gibi Almanca öğrenen arkadaşlar için inşallah yararlı olur diye ümit ediyorum. Lütfen siz de yararlı görüyorsanız Almanca öğrenen kişilerle lütfen bunu paylaşın. Nerede paylaşın? Yani WhatsApp'ta paylaşın, ondan sonra Face'te paylaşın, Instagram'da linki paylaşın. Linktir zaten. Linki paylaştım mı gidiyor. Aynı zamanda da arkadaşlar bu kanalımda bulunan oynatma listesinde epey de bir yani Almanca kitap çevirmişim, Türkçe'ye çevirmişim. Onun da size yararlı olması dileğiyle bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle.